Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte belediye başkanı olmak, yani cumhurbaşkanı olmak, yani belediye mi? Cumhurbaşkanı olmak şeyi çıkıyoruz. Görüyorsunuz ki oyun ilk defa yükleniyor, o yüzden biraz zaman alabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ben birazcık durdurayım. Hemen gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir tane Türkiye'yi seçtim. Başlat. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Tamam. Üretim. Beton testi. Tamam. İnşaatlarla başlayalım. Abi belediye başkanı o kadar olmak kolay değil. Şimdi birazcık bir şeyler yapalım. Burada. 30 oluştur. Tamamdır. Şimdi şuradan çıkalım bir. Şimdi ben şuraları ilettireceğim. Gel. Türkiye burası. Ben şurayı ilerletmek istiyorum. Evet. Şu an buraya alıyorum. Ben şimdi arkadaşlar bir Rusya'yı götürmek istiyorum. Ukrayna'yı. Şimdi Rusya. Abi Rusya yapmamışlar mı? Kazakistan tamam. Dur, Azerbaycan. Ermenistan alalım abi. Ay. Ay. Evet tamam. Şimdi hadi aldık Ermenistan'ı. Tamam arkadaşlar, sonunda ilerliyoruz. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte. Ay ben niye başlangıç yaptım arkadaşlar, pardon. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Şöyle bir kulüp. Kulübe isterseniz gelin. Mod dediği yaparsan bana söyle, istediğini yap, sana kalmış. Başka yerlerde ayarları değişebilirler. Ne bakıyorsun, hadi gel. Hadi gel. KD arkadaşlar, o KD yazmışım ya. Arkadaşlar KD demek kıdemli yani. Hepiniz kıdemli olacaksınız, haberiniz olsun.
Arkadaşlar evet şu anda ilerliyoruz. Size şöyle karakterlerimi göstereyim ilk öncelikle. Ben de yani kupa yolu karakterlerin hepsi var arkadaşlar. Elfon Bale, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Gus, Piper, Frank, Bibi, Edgar, Grom, Max, Byron, Ski, Gale, Surge, Colette, Ruff, Belle, Otis var arkadaşlar bizde, bende. Size bir maç atalım isterseniz. Şimdi gelin. Arkadaşlar böyle oynayayım dedim. Nereye atladım görüyor musunuz? Hadi bakayım. Biz şunları alalım be. Hadi abi. Hadi abi. Al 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 al. Hadi ben kaçar. Hadi bakayım. Arkadaşlar 10 tane yük aldım. Şu anda çok iyiyim. Gelsin hadi. Onu öldürürüm ha. Gelsin mi? Gelsin o. Hadi gel kanka. Hadi. Oğlum korktunuz mu? Arkadaşlar bakın bug buldum. Bug buldum ama alamıyorum şunu. Şöyle vurun abi. Abi alın. Al. Al abi. Tamam. Bombacı kaynağı. Lan ben burada kaldım ha bu arada cidden. Beni birisi şuradan çıkarsın. Allah'ım.